Yağmur olsam her yere yağardım, güneş olsam her yere doğardım diyordu bir yandan gözleri dolarken. Adı Elmas'tı. Yüreğinden de her yere elmas gibi ışık saçardı. Bir kadın tanıdım ben, elleri öpülesi. 40 yıl sırtında gezdirsen, kıymet bildiğin saymaz Allah seni. Bir ağaçtı o, 4 meyvesi vardı üzerine titrediği. Soğuktan koruyup fırtınadan esirgediği. Gel gelelim bir gün öyle bir fırtına koptu ki, köklerinden bozgun yedi, sarsıldı. Yıkılmaya yüz tuttu gövdesi. Gecelere kan ağladı, gündüzlere yas doğradı. Aklında tek soru vardı. Meyveleri ne olacaktı? O sökülürse kökünden meyveler dalda kalır mıydı? Açtı ellerini, niyaz etti Rabbine. Ah, dile gelse de konuşsa yeşil seccade. Aminiyle sildi gözyaşlarını, duasını merhem etti, sardı yaralarını. Can havliyle doğruldu, dallarına baktı, meyveleri oradaydı. Bir şükür savurunca göğün mavi yüzüne, minicik kara erik düşüverdi göğsüne. O 5. meyveye de bir dalını ayırdı. Zarar gelmesin diye esen yelden kayırdı. Başka neler yazayım, nasıl anlatayım? Adı Elmas'tı. Hani babalar çınardır ya, o anne çınardı. O kara eriği de yavrularıyla sakladı. Şu an hala yavrularını sakınan, yaşayan anne çınara saygı, sevgi, minnetle ve duayla.